Oğlum. Oğlum. Ah aslanım. Ah yiğidim. Ah yiğidim. Ah. Ah koçum benim. Ah yiğidim.
Yiğit bulundu Esma. Bilmiyorum, karakola getirmişler. Ben de şimdi öğreneceğim, anlatırım sana. Ama iyi, merak etme.
Tamam. Yiğit bulunmuş.
Oh çok şükür. Bak Yiğit bulunmuş. Korkma benim güzel kızım. Ben de iyiyim. Bak Yiğit de geliyor. Ha? Oh benim güzel torunum. Benim bir tanecik torunum.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.